Dijital çağın metanetli dostları, altın bir hazineye rastladınız. Eğer kendinizi sosyal medyada gezinirken, günümüz dünyasının baskıları karşısında iç çekerken ve bunun nedenini merak ederken buluyorsanız, doğru yerdesiniz. Bahsettiğim şey, en son viral video veya meme değil, her şeyi akışına bırakamaz ya da her küçük şeyi daha az önemseyemez misiniz? Modern çağımızdan çok önce, Stoacılar olarak bilinen bazı parlak adamlar, hayatlarını bu düşünceye dayalı olarak yaşadılar. İster inanın ister inanmayın, onların ilkeleri bize umursamama sanatında nasıl ustalaşacağımızı öğretebilir. Ne kadar ironik değil mi? Kadim bilgelik, akıllı telefonlarla dolu kafein odaklı yaşamlarımıza rehberlik edebilir mi? Bir sonraki boş zamanınızda 10 basit ama son derece dönüştürücü Stoacı ilkeyi keşfedin. O kadar canlandırıcı ki bu ilkeler 21. yüzyıl yaşamındaki kaosun panzehiri olabilir. Daha fazla bilgelik incisi keşfetmek istiyorsanız, bildirim zilini vurun ve abone olun. En kötü ne olabilir? Biraz bilgelik kazanırsınız. Size meydan okuyorum. Bu adımı atmaya cesaret edin. Eskinin yeniyle buluştuğu ve sakin kalmanın dışında metanetli olmayı öğrendiğimiz bu aydınlatıcı dünyaya hoş geldiniz. Şimdi dalalım mı? Bir içinde ne olduğunu kontrol et, resimsiz olanı serbest bırak. Yağmurlu bir salı sabahı, mükemmel bir fincan çay hazırladın ve tam yudumlamak üzereyken kedin onu devirdi. Belki de suçladığın o bıyıklara veya evrenin sana karşı komplo kurduğuna inanıyorsun. Ama işte üzerinde kafa yorman gereken metanetli bir düşünce. Hayal gücümüzde gerçekte olduğundan daha fazla acı çekiyoruz, demiş efsanevi Seneca. Gerçek şu ki, olaylar oluyor, kızdıran, dökülen, yaramaz kediler. Kontrolümüz altında olan ise hayal gücümüzün kasvetli bir gün çizmesine izin vermek yerine tepkilerimizdir. İleride buna gülmeyi seçebiliriz ve bir bardak daha demleyebiliriz. Dünya ters gitmeye devam edecek, ancak tepkilerimizin gücü tamamen bize aittir. Bir dahaki sefere o önemli Zoom görüşmesi sırasında internet bağlantınız kesildiğinde veya pizzanız soğuk geldiğinde derin bir nefes alın. Bizi rahatsız eden soğuk pizza değil, onu nasıl yorumladığımızdır. 3 değişimi kabul edin, doğanın gidişatını izleyin. Mevsimler ne kadar zahmetsizce değişir. Kışın ayazları, baharın çiçek açması için erir. Ancak hayatımızdaki değişikliklerle karşılaştığımızda, bir ayrılık ya da bir taşınma söz konusu olduğunda direniriz.
Epiktetos'un bilgece söylediği gibi, başınıza ne geldiği değil, ona nasıl tepki verdiğiniz önemlidir. Hayat, Thames Nehri kadar akışkandır. Akıntıya karşı savaşmak yorucudur, onu kucaklamak ise özgürlüğün yattığı yerdir. Hayat sürekli bir evrimdir. Roma bir günde inşa edilmediği gibi siz de gelişmekte olan bir şahesersiniz. Her değişiklik, her dönemeç tuvalinize benzersiz bir fırça darbesi ekler. Bir dahaki sefere beklenmedik bir dolambaçlı yolla karşılaştığınızda her şeyin büyük tasarımın bir parçası olduğunu hatırlayın. 4 Dış doğrulamadan uzaklaşın. Günümüz dünyasında her beğeni, paylaşım ve yorumla dış doğrulamaya bağımlı hale geldik. Epiktetos'un bilgece dediği gibi insan gerçek sorunlardan çok, gerçek sorunlar hakkındaki hayali kaygılarından endişeleniyor. Ekrandaki minik simgelerin ruh halimizi belirlemesine izin vermek garip değil mi? Stoacılık, bize öz değerimizin içinden doğrulama bulmayı teşvik eder. Değerimizi çevrimiçi nüfuzla değil, kişisel değerlerimizle, eylemlerimizle ve karakterimizle ölçmeliyiz. Bir dahaki sefere gönderiniz beklenen ilgiyi almadığında veya biri küçümseyici bir yorum yaptığında, değerinizin halk oylamasına uygun olmadığını unutmayın. Siz, kendi yargıcınız ve jürinizsiniz. 5 Hayatın doğal döngülerinin farkına varın. İster en sevdiğiniz kapüşonlu olsun, ister sevilen bir anı ya da sevilen biri, kayıp acı vericidir. Ancak Marcus Aurelius'un belirttiği gibi kayıp, değişimden başka bir şey değildir ve değişim, varoluşun geniş ekosisteminde doğanın zevkidir. Her şeyin bir mevsimi vardır. Ağaçlar sadece yenilerini filizlendirmek için yaprak döker. Aynı şekilde, hayat da bize tutunmak yerine bizi şekillendirmeyi öğreten sonlar ve başlangıçlar sunar. Stoacılık, bizi hayatın geçiciliğini takdir etmeye davet eder, tam anlamıyla yaşamaya bir çağrıdır. Derinden sev ve zarifçe salıver. 6 Zorluklar ve büyüme potansiyeli. Bir yığın fatura ya da her zaman geç kalan metro, hayatın biraz daha nazik olmasını dilemek için şikayet etmek kolaydır. Ancak Seneca, zorlukların zihni güçlendirdiğini ilan etmişti. Neden ben diye düşünmek yerine, bu bana ne öğretiyor diye sormalıyız. Her sıkıntı bir büyüme potansiyeli taşır. Bu sadece bir bakış açısı meselesidir. Eğer bugün Stoacılar ortalıkta olsaydı, muhtemelen gelsin derlerdi. 7 Gerçek zenginlik ve memnuniyet. Maddi kazançlarla mutluluğu eşitlemek kolaydır. Ancak Seneca, fakir olanın çok az şeye sahip olan değil, daha fazlasını arzulayan adam olduğunu belirtir.
Gerçek zenginlik, en yeni aletlerle veya tasarımcı etiketleriyle ilgili değil, ruhun memnuniyetidir. Deneyimlerin zenginliği, anıların hazinesidir. Stoacılar bize, hayatın lükslerinden keyif almanın sorun olmadığını, ancak bunların kölesi olmamamız gerektiğini hatırlatır. Sonuçta, asıl önemli olan biriktirdiğimiz mallar değil, dokuduğumuz hikayelerdir. 8. Kaderi kabul edin. Her şeyi körü körüne kabul etmelisiniz demiyorum ama Epiktetos'un işaret ettiği gibi, her şeyin dilediğiniz gibi olmasını talep etmeyin, olduğu gibi olmasını dileyin. Hayat, sayısız karmaşıklığıyla bizim çabalarımızın ve evrenin tasarımlarının bir karışımıdır. Bazen en iyi çabalarımıza rağmen sonuç lehimize olmaz. Planlı bir şekilde gitmeyen şeyler yüzünden çıkmaza girmek yerine, Stoacılık bizi elimizdekini kucaklamaya iter. En büyüleyici hikayeler genellikle en beklenmedik dönüşlerden çıkar. 9. Başkalarına hizmet etmek. Seneca bize hepimizin bir ortaklık içinde birbirimize bağlı olduğumuzu hatırlattığı gibi, fark yaratma fırsatlarıyla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Metanet, yalnızca kişisel aydınlanma ile ilgili değildir. Yapmadığımız bir başkasına yardım ederek topluluğun kalkınmasıyla da ilgilidir. İster bir komşuya gönüllü olarak yardım etmek olsun, ister sadece bir arkadaş için orada olmak olsun, sadece onların hayatlarını zenginleştirin. Her nezaket eylemi evrende yankılanır. Bunun sadece tek başına başarılı olmak değil, aynı zamanda yolculuk boyunca başkalarını da yükseltmekle ilgili olduğunu unutmayın. 10 Gözden geçirme ve yeniden hizalama. Marcus Aurelius'un belirttiği gibi, hayatımızın mutluluğu düşüncelerimizin kalitesine bağlıdır. Düzenli düşünmek, ruhlarımızın aynasıdır. İç gözlem yapmak için biraz zaman ayırmak, kalıplarımızı tanımlamamıza ve yollarımızı yeniden düzenlememize ve tazelenmemize yardımcı olur. Bu 10 ilke, duygusuz veya mesafeli olmakla ilgili değildir. Dayanıklılığı teşvik etmek, şimdiki zamanı kucaklamak ve amaç ve derinlik dolu bir yaşam sürmek için tasarlanmıştır. Bu aydınlatıcı yolculuğun perdesini çekerken, bazı gerçeklerin gerçekten zamansız olduğunu gösteriyor. Şimdi, hepiniz için aşağıdaki yorumlarda arsız bir meydan okumam var. Bu metanetli mücevherlerden hangisinin sizde yankı uyandırdığını paylaşmanızı çok isterim. Seneca'nın bilgeliği en çok ilgi uyandırdı mı, yoksa yeni keşfettiğin sırdaşın gibi hisseden Marcus Aurelius muydu?
Hadi bu konuşmayı başlatalım ki birbirimizden öğrenelim. Ama sen bu yeni keşfedilen metanetli bilgelikle donanmış olarak dünyaya balıklama dalmadan önce bekle. Bugün zerre kadar bile değer bulduysanız veya sadece birlikte geçirdiğimiz zamandan keyif aldıysanız, küçük bir ricam abone olmayı düşünün, bu videoya büyük bir beğeni verin ve bu bildirim zilini çalın. Gösteriş ölçümleri uğruna değil ama devam edebiliriz. Bu bilgelik paylaşımı ve büyüme dansı, hayat, zorluklar ve sürprizlerle dolu bir yolculuktur. Ancak doğru zihniyet ve bir miktar sabırlı baharatla oldukça keyifli bir macera olabilir. İşte bırakma sanatında ustalaşmak ve bir sonrakine kadar niyet ve gusto ile yaşamak için dijital buluşma merak ateşini canlı tutuyor ve metanet ruhunu canlı tutuyor.